Asgari ücretin de ben yeminli mali müşavirim, altmış tane ilde müşterim var.
Evet, şimdi siz daha geniş bir çerçeveden bakıyorsunuz.
Evet, reel sektör, reel sektörde evet sorunlar var mı? Var. Krediye erişim zor. Faiz oranı ne olursa olsun herkes para verilsin bankalar tarafından yeter diyor. Asgari ücretin artışının enflasyona yüzde bir kadar bile etkisi yok. Etkisi fahiş fiyat.
Muhteşem.
Etkisi bizim algımız. Daha asgari ücret konuşmaya başladığımız anda hemen fiyatlar artıyor. Bu maalesef bizim kendi yapımızdan kaynaklı.
Genel müdür bile zam istiyor asgari ücret arttığında.
Yani burada kamu işçilerimizin zam pazarlığı var biliyorsunuz, afaki zam talepleri var. Ama burada bu dengelenmenin yaşanması lazım. Artık bu dengelen bu sene olsun ve bitsin.
Peki.
O yüzden ara zamda bence asgari ücret zam olmalı. Devlet bu kaynağı bulur. Enflasyon zaten dizginlendi. Bundan sonra da enflasyon algısı çok ciddi bir şekilde oluşmaya başladı. Yani iyileşme babında.
Bir rakam öneriniz var mı? Onu alayım. Veda edelim.
Rakam önerisi vermek çok zor. Gel, maalesef hani bunu söyleyince de biraz e, yük altına da giriyoruz ama yani bu yapılacaksa artış enflasyon oranına kadar olmamalı.
<laughs> Peki.
Yani ara zam olacak. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı geçtiğimiz başında, yani asgari ücret belirlendiği zaman olağanüstü bir durum olursa yapabiliriz demişti.
Evet.
Burada olağanüstü bir durum olmamakla birlikte altı aylık enflasyon farkı yüzde on yedi, yüzde on sekiz. Yani yüzde on bile olsa bu yapılacak artış bir hani bir nebze olsun vatandaşın enflasyona karşı yükünü hafifletir. Özellikle en düşük emekli maaşı on dört bin dört yüz altmış dokuz T L. Buradaki artışın en az yüzde yirmi beşler civarında olmasını düşünüyorum. Çünkü enflasyon farkının yüzde altı olacak. İnşallah devletimiz burada kaynağı bulmaya muktedir.
Peki.